Yağmur sever.
Çok şirin.
Zor kokuyor.
<laughs> Gel havuza gidelim aşkım. <laughs>
PVC ile kaplıyorlar demek ki, baksana. İstenilen form ebatlarda.
Bak.
Havuzun içinde iyi para var. Buradan bunu anlıyorum.
<laughs>
Ne diyorlar? Kesin bir havuza gir çık. <laughs>
Aynen.
Aa, burası daha güzel. Bak köye yapmak istediğim şey de işte.
Oo evet, buraya bakalım.
Bak bunu bununla çek işte.
Ay çok güzel. Senin telefonuna çek ya. Sen çek, ben senden alırım. Ben de bunu da çekeyim. Çok güzelmiş bu.
Gerçekten.
Çek. Ama burası çok kalabalık. İçi biraz boşalsın, öyle girelim. Çok güzelmiş bu. İçerisi gözüküyor vallahi süper. Bakalım. Wow. Çok tatlı.
Ama onu dizayn etmem lazım.
Ay, buraya çıkayım özel alan galiba. Vallahi manzara süper bir yerde. Böyle bir küçük ev olduğunu düşünsene de çok güzel. Aa, bu da çok güzelmiş. Altta bahçesi var. Baksanıza çok tatlı. Hem de yerden yüksek. Buna çıkalım mı? Hadi bakalım. Hemen kapının önünde şöyle bir masası var. Bar sandalyeleri. Gayet güzel olmuş. Çok güzel. Tuvalet ve banyosuna bakalım. Aa, vallahi bildiğin bayağı kullanışlı bir ev olmuş yani. Çok şık ya. Vallahi süper. Çok şık olmuş. Burası da mutfak alanı. Evet, dışarıda konuşmalar duyuyorum. 382 bin diyorlar. Buna her şey dahil. Allah'ım. Değil mi? Müthiş olmuş ya. Hiç ev yapmaya uğraşma yani. Al götür koy. <laughs> Eşyalarla birlikte 224 bin, 180 bin de ev, anahtar teslim fiyatı. Ama eşyalar da çok şık olmuş. Eşyalarla alalım derseniz 224 bin. Şimdi de şuna bakalım.
Şimdi içerisi biraz kalabalıktı, giremedim. Bu da 500.000 TL'ymiş. Daha büyük ama bayağı büyük, bildiğin ev yani bu.
Bunun maliyeti
Salon kısmı.
yoksa bunlar şimdi hemen bu elindeyken burada girdi. Üç tane sipariş verip çıkalım bize.
Yine üç tane sipariş verebilirsiniz. Fiyatı pahalı değil çünkü.
Şimdi
Vallahi bildiğin salon.
bunun içerisinde beyaz eşyalar dahil.
Çok iyi.
Bir daha söyleyeyim. Tablolar var ya, o hariç gözünüzün gördüğü, elinizin değdiği.
O hariç. Her şey. Peki. Bunun için siz neye ihtiyacınız var? Bir arsa.
Benim değil, sizin.
Siz konuşlandırmak için.
Sizin bir arsanız olacak ya.
Onun dışında başka neye ihtiyaç olmuş olacak?
Hiçbir şey yok. Elektrik, su, onları bilmiyorum. Siz söyleyeceksiniz. Yani siz bunu elektrik ve suyu olan bir yere mi? Soruyu tam anlayamadım, özür dilerim.
Yok. Yani bu gördüğümüzü
Yani imar ruhsatı gibi bir şey mi soruyorsunuz? Hayır, imara ihtiyacınız yok, bu bir taşıt.
Hemen yukarıya çıkalım. Yukarıda kimse yok değil mi?
Yok.
Tamam.
Taşıt olduğu için.
Hemen yukarıya da bakalım.
Evet.
Yatak odası alanı.
Değil.
Çok tatlı. Aa, doğanın içinde, ormanın içinde. Bu küçük lükserin olduğunu düşünsenize, çok güzel.
Ve onun tamamını altyapısı daha farklı.
Şöyle yıldızları, yağmuru, karı görmesi sağlayan bir penceresi var yukarıda.
Plakası ve ruhsatı yok.
Yalnız yatak biraz küçük gibi geldi bana. 2 metre var mıdır boyu bilmiyorum. Ama sığarsın herhalde. Şöyle yatıyormuşçasına.
Siz herhangi bir şey tekerlek takabilirsiniz.
Tutayım kamerayı.
İstediğiniz. Ama ruhsat almanız içerisi orası.
Hatta direkt uzanayım ya azıcık.
Türkiye'de trafikten bir şey araç ruhsat almak için eni, boyu ve bir takım regülasyonlara tabi.
Şöyle kenarda. Var var, 2 metre rahat var.
Evet. Metrekaresini 1000 lira gibi düşünerek istediğiniz kadar büyütebilirsiniz.
Direkt karı, yağmuru, her şeyi pencerelerden görebilirsiniz.
505 gördüğünüz kadar o bahsettiğim alanlar dahil.
Yıldızları yazında çok güzel. Buraya küçük bir dolap koymuşlar.
Hepsi. Gördüğünüz tablolar hariç.
Tablolar hariç fiyat alacağız şimdi.
Yani tüller, perdeler, gözünüz neyi gördü elde?
Aşağıda konuşuyorlar.
Hepsi dahil. Evet.
Banyo tuvaletini çekmiştik biraz önce.
Yani siz ne alacaksınız bunu aldığınız zaman? Tabak çanak alacaksınız. Giysileri getireceğiz.
Burada dolabı var.
Bir de giysilerinizi getireceksiniz. Bir de eğer istiyorsanız bir kombi alıp içeriye takacaksınız.
Burada da mutfak.
Radyatörler Her şeyi İstanbul'da bırakacağız.
Şu kısmı alabilir miyim?
Tabii ki.
Her şeyi İstanbul'da bırakacağız. Evet. Ben öyle yaptım zaten. Evet.
40 metre.
Evet.
Mutfak çok büyük. Hatta bayağı büyük.
39, evet.
Şimdi biz doğru adresteyiz. İnternetten araştırmak yerine en kolayını sormamız lazım ki öğrenelim.
Evet. Onun üzerinde bir şey.
Şöyle bu ev, biraz önce gezmiş olduğumuz ev, tablolar hariç içindeki eşyalar tamamen anahtar teslim 505 bin liraymış arkadaşlar. Daha küçük bir ev var şimdi buradan. Buna bakalım.
Evet.
Burada yatak odası. Sanırım çıkıyor mu? Merdivenler biraz yüksek. Oo, merdiven aralıkları biraz yüksek olmuş galiba. <laughs> Çıkmak zor. Ama bayağı geniş. Şöyle küçük tuvalet ve banyo var. Şöyle hemen yan tarafta küçük bir oda. Hemen fiyatını soralım şimdi. Ve şöyle küçük bir mutfak. Mutfak çok şirin. Evde gördüğünüz her şey mutfaktaki, daha doğrusu çok fazla eşya yok ama hepsi dahil. Mutfak dolapları vesaire her şey dahil 325 bin liraymış. Şu bayağı.
Gel gel.
Tamam. Tamam. Tamam yavrum. Ha. Yok yok, ben ondan konuşuyorum. Biz hepsini bence... Tamam, kimse bilmiyor. Bak gözün aydın. Darısı arabana. Ben de seni seviyorum. Ben sana ne dedim? Ben de istiyordum bu kadar çok geç almanı. Çünkü sen araba kullanacaksın. Biliyorsun.
Güneşlenmeye gelmişim.
Evet.
Tamam, ondan yap.
Bunların altlarında dolap vesaire var mı acaba?
Orada çekmece olacak dokunduğunuz yerde, o beyaz yerlerde.
Ha, olacak.
Ha, olacak. Ya yetişmedi dedim ya. Bunun altında iki tane dolap var.
Fiyat neymiş burada? Fiyat 225 bin.
225 bin.
Alt kat farklı ya.
Müzik setimiz de var.
Evet.
Çalışıyor mu?
Çalışıyor. Telefonla şeyden bağlanıyoruz. Bluetooth'tan. İsterseniz şey de takabiliyorsunuz.
USB mi?
Araç seti zaten o. Double ekran.
Bir açma düğmesini bulabilsem.
Açıldı mı? Ha, açılmıştır. Bunu da hemen buradan bağlayalım.
Buna klima nereye koyulur? Kapı üstü mü?
Bunda klima olmayacak. Webasto koyacağız şuraya. Yer yaptık onu. Bunun gideceği yerde elektrik yok.
Webasto dediğiniz şu aynı zamanda su ısıtıyor.
Kamyonların
Kamyonların kalorifer sistemi.
Karavanlarda kullanıyorlar.
Aha, evet.
Hı hı.
Bravo. Araştırmışız, ders çalışmışız da gelmişiz.
Elektrik gerekmiyor yani bu evi alan kişi de için.
Güneş panelleri konacak.
Güneş panelleri olacak.
Aha. Bunun altında aküleri olacak.
O yüzden boş bıraktık orayı öyle. Burada Webastosu olacak. Ve bunun banyosu da yani şofbeni de tüplü.
Peki o zaman ne diyecektim, ne soracaktım ya? Bir dakika durdurayım. Evin tamamı 225.000 TL. Ama isterseniz üzerine güneş paneli de ekletebiliyorsunuz. O zaman 25.000 ya da 40.000 arasında değişiyor. Evin fiyatı 225.000 TL komplesi. Her şey dahil. Üzerine güneş paneli yok. Onu isterseniz ekletebiliyorsunuz.
Şöyle bir rahat oturma modu da şey yapsam, şöyle oturamıyorum. Bacakları.
Aa, burada bir tane daha yatağı var. Çok şık olmuş bu ve. İki yataklı aynı zamanda. Çocuklu aileler için uygun. Ha, burada da oturma yeri var. Çok güzel. Çok zevkli bir ev olmuş gerçekten. Evin tamamı fiyatı nedir? Eşyalar dahil. Ha, siz pardon, özür dilerim. Eşyalarıyla dahil biraz önce çekmiş olduğum ev 475.000 TL. Ama çok zevkli döşenmiş. Evet, fiyatlar her şey gibi. Bunlarda da tabii yükselmiş. Ama çok güzel ve çok şık olmuş. Bunu da beğendim. Şu tarafı göremedim yalnız. Oraya banyoya da bakacaktım ama gidemedim. Evet, şimdi orası boşaldı. Oraya gidelim. Mutfağı da çekmiş olalım. Şöyle. İstediğiniz yere, her sezon farklı yere götürebilirsiniz bu evi. <laughs> Çok güzel. Oo. Çok şık olmuş. Lavabosu da çok güzel.
Çekmeceleri, aygazı, fırını, bulaşık makinesi.
Yani bu ötekine göre daha şey.
Burada oturma yeri de var.
Pardon, bulaşık mı çamaşır mı bilemedim. Neyse geçiyorum, çok dar burası.
Misafir odası gibi.
Doğru doğru.
Burası normal salon.
Merhaba. Buraya bakmış mıydım? Hatırlayamadım. Geçiyorum bakalım. Burası biraz daha geniş. Banyo, tuvalet. Burada yatak odası daha ev ev. Yani daha konforlu. Ama diğerlerindeki şey yok. Yani böyle çatı katı havası yok.
Ona göre dekore edilmiş.
Aha, minnacık minnacık. Çok şeker ya. Bir şey söyleyeceğim. Beni bir de video çeksene. Ev, eşyalar dahil 250.000 TL. Evet, biraz küçük gibi görünüyor ama o kadar düzenli yapılmış ki içi. Çok bir bütünlük var. Yani bazılarına mesela uzun koridor gibi gidiyor ve çok dar ya. Bunda o yok. Tamamen bir bütünlük var. Doğayla tamamen iç içe olabileceğiniz eşyalar dahil. Vallahi yani şöyle söyleyeyim, küçük olduğu için daha rahat taşıyabilirsiniz. Bilmiyorum, en çok bunu beğendim galiba. Konfor olarak baktığınızda tabii daha yüksek fiyatlarda daha büyükler vardı. Ama ben yani açıkçası benim de böyle <laughs> ulaşabileceğim bir rakam olduğu için belki en azından böyle küçük. <laughs> Eğer küçük bir arsanız varsa Değerlendirebilirsiniz. İşte ise hafta sonları tonla para verip tatil köylerine gitmektense hem kendinize yatırım. Çok şirin. Bunlar da dahil. Bu kısımda dahil. 250.000 TL hepsi. Anahtar teslim. Al koyarsan otur. <laughs> Resmen reklam yaptım. <laughs> Ev beğenince.